Evet sevgili izleyiciler, bugün e, konuğumuz Erkin Şahinöz. Erkin Bey hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
E, piyasalar derinden etkileniyor. Hem iç hem de dış piyasalarda olan e, gelişmelerden dolayı, siyasi gelişmeler de bunlara dahil.
Evet.
Ama diğer bir yandan da Amerika'da biliyorsunuz geçtiğimiz hafta tarım dışı istihdam verisi açıklandı. E, buna yönelik beklentiler nedir? Genel bir dünya analizini yapalım isterseniz.
Evet.
Çünkü Türkiye'de bunlardan etkileniyor. Daha sonra sizinle iç piyasalara dönelim.
Şimdi aslında Amerika'da hep şu dert vardı. Ocak ayında işte soğuk hava şartlarıyla verilerde bir bozulma var. Acaba bu bozulma geçici mi, kalıcı mı? Fed bu konuda ne düşünüyor? Başlattıkları geçen yıl Ekim toplantısında başlattıkları tahvil alım programını sınırlandırmaya devam edecekler mi? Bu heyecanla girdik geçen haftaya. Önemli veriler vardı. I S M imalat, I S M hizmetler, tarım dışı istihdam. Ama görünen şu ki Amerika'da işler iyi gidiyor ekonomik anlamda. Toparlanma devam ediyor. Arada sırada ufak tefek patinajlı dönemler olabiliyor. Elbette veriler her daim güçlü gelecek değil. Bir iki ay bozulma olabilir ama trendsel olarak baktığımız zaman Amerika iyi gidiyor. Dolayısıyla da Amerikan Merkez Bankası Fed'in dolar bolluğunu ve dolar ucuzluğunu artık bir anlamda yavaş yavaş ortadan kaldıracağı bir üç yıllık dönem içerisindeyiz. Buna dikkat etmekte fayda var. Bu bizim gibi gelişmekte olan ülkeler piyasaların üzerinde Demokles'in kılıcı gibi durmaya devam edecek.
Bu bizim için negatif bir etki yaratacak diyorsunuz.
Evet.
Çünkü bize gelecek olan sermaye miktarında bir azalma olacak. Tıpkı diğer gelişmekte olan ülkelere giden sermayenin e, azalacağı gibi. Şimdi bu kapsamda yine bakacak ve değerlendirecek olursak e, F E D yine yaklaşık on milyar dolarlık bir e, tahvil alımına azaltımına gidecek. Bunu bekliyoruz önümüzdeki ay gelmesi planlanan açıklamalarda. E, bu kapsamda faiz oranlarının siz artmasını bekliyor musunuz Türkiye'de? Merkez Bankası ek bir faiz artışına sizce gider mi?
Şu aşamada değil, Merkez Bankası'nın ek faiz artışı yapması için dolar T L kurunda o meşhur iki otuz otuz beş bandının yukarı yönde kırılması lazım. Bunu kıra-, kırdıracak herhangi bir iç, dış faktör olmadığı sürece Merkez Bankası yapmış olduğu o üç puanlık radikal faiz artışının üzerine ek bir faiz artışı yapmayacaktır diye düşünüyorum. Çünkü zaten şimdi dünkü sanayi üretimi rakamlarını birazdan konuşacağız elbette. İyi geldi ama çok aldatıcı. E, tamamen ihracattan kaynaklanan ve e, diğer verilerle de desteklenmeyen e, bir artış var.
Evet.
Yani önümüzdeki aylarda Şubat, Mart, Nisan ekonomik verilerde ciddi bir bozulma beklenmeli. Tüketici güven endeksi TÜİK tarafından yayınlandı. Son beş yılın en düşük seviyesinde.
En düşüğünde, evet.
Tüketim eğilim endeksi son on iki yılın en düşük düzeyinde. Ki bunlar birkaç ay sonra ekonominin resmini veren göstergeler. Her şeyi bir kenara bıraktım. Kredi talebi de düşüyor. Merkez Bankası'nın haftalık kredi verilerine baktığımız zaman, pardon, bankacılık sektörünün e, kredi e, büyümesinde ciddi bir yavaşlama söz konusu tüketici kredilerinde ve Kredi kartlarında haliyle de ekonomik aktivite bu yıl bence yüzde iki, yüzde beş, yüzde sekizin hakim olduğu, dominant olduğu bir yıl olacak gibi gözüküyor. Kastım da şu: yüzde iki büyüme, yüzde beş cari açık, yüzde sekiz enflasyon.
Enflasyon. Ee, şimdi isterseniz ilk başta sizin de söylediğiniz gibi sanayi üretimine bakalım sizinle. Yönetmen arkadaşımdan rica edebilir miyim be e, sanayi ile ilgili grafiğimizi ekranlara gelirse Erkin Bey bunu değerlendirsin. Genellikle çoğunlukla dediniz ihracattan kaynaklı bir e, şu an ekranlarımıza da yansıdı bir büyüme olduğunu söylediniz. Sanayi üretimindeki bu iyileşmenin. Bakacak olursak aslında son yirmi altı ayın zannediyorum değil mi en yüksek e, seviyesinde şu anda.
Yıllık artış anlamında evet öyle.
Evet.
Bir de e, izleyiciler aslında şunu da aktarmakta fayda var. Takvim etkisinden arındırılmış ne demek? Takvim etkisinden şu anlamda arındırmaya çalışıyoruz. Bazen bazı aylarda soğuk hava şartları veyahut da bayram nedeniyle işletmeler faaliyetlerini durdurmak zorunda kalıyorlar. yedi sekiz gün. Dolayısıyla bir önceki yıla göre sanayi üretimi nasıl değişmiş sorusunun cevabına bakmak için takvim etkilerinden arındırmak. Böyle yapıp baktığımız zaman en sağ tarafta, grafiğin en sağ tarafında yüzde yedi nokta üçlük Ocak ayında yıllık bir artış var.
Hı hı.
Geçen yılın aynı ayına göre yüzde yedi nokta üç büyümüş sanayi üretimi. Ama benim iddiam şu ki bu artış, görünen artış ekonominin iyi gittiği anlamına gelmiyor.
Gelmiyor.
Diğer göstergelerin tamamı tam tersi bir tabloya işaret ediyor.
Ne gibi mesela göstergeler var? Bu tersi tabloyu gösteren indikatörler hangileri bizim için?
Şimdi kurdaki yükseliş bir kere ilk etapta ekonomi nereden darbe aldı? Kurdaki kontrolsüz yükselişten.
Evet.
Herkes frene bastı. Ne oluyor dedi. Tüketiciler frene bastı. Yatırımcılar frene bastı. Akabinde de Merkez Bankası'nın faiz artışı geldi ve faiz artışıyla birlikte kredi talebi düştü. Neden düştü? Çünkü bankacılık sektörü kredi faizlerini yukarı çekti. Merkez Bankası'nın artışına paralel olarak.
Hı hı.
iki puana yakın artış var kredi faizlerinde, tüketici faizlerinde, e, ticari kredilerde. Haliyle de kredi talebi düştü.
Dilerseniz şimdi ekranın diğer bir yarısında da kredi faizlerine bakalım. Bu hangi faiz oranlarını ne kadar etkiledi? Özellikle yirmi dört Ocak haftasından sonra Merkez Bankası'nın faiz artırımına gitmesiyle e, bakıyoruz. Şimdi ekranlarımıza geliyor. İhtiyaç, taşıt, konut ve ticari krediler. Siz bunu genelde ticari ve tüketici kredileri olmak üzere iki başlıkta inceliyorsunuz. E, bir bakabilir miyiz şu anda? Evet, yirmi dört Ocak.
Tabii ki ilk sizin de söylediğiniz gibi ilk kolona bakmalarında yarar var. yirmi dört Ocak Merkez Bankası yirmi sekiz Ocak'ta arttırdı faizleri.
Hı hı.
Bir de son hafta yirmi sekiz Şubat, yani elimizde veri olan son hafta. Birinci kolonla üçüncü kolon.
Evet.
İkinci kolonla üçüncü kolon, özür dilerim. En aşağıya doğru iniyoruz. Ticari kredilere bakıyoruz. yüzde on bir nokta sıfır yediden on üç yirmi dörde, yani iki nokta iki puan civarında artış var.
Kredi maliyetlerinde.
Kredi maliyetlerimizde.
Evet.
Şimdi bunun etkisi ilk başta kurdaki yükselişten gelen bir ekonomiye darbe, akabinde faizlerden gelen bir darbe, artı içeride yüksek siyasi tansiyon, artı seçimler var, belirsizlikler var. Yabancı yatırımcı e, Türkiye konusunda ilgisiz. E, otuz Mart seçimlerinden sonra Fitch ve Moody's Türkiye'yi masaya yatıracak. Belediye seçimlerinin sonuçlarına göre iki bin on beş genel seçimleriyle ilgili nasıl bir hava oluşabilir, bunu düşünerek Türkiye'nin notunu, görünümünü masaya yatıracaklar. Dolayısıyla bu kadar belirsizliğin olduğu yerde de e, büyüme tabii ki olumsuz seyrediyor.
Olumsuz seyredecek. Şimdi aslında büyümeye bakacak olursak e, kurların hem pozitif hem de negatif bir etkisi var. İhracat üzerinde evet pozitif bir etkisi olduğunu görüyoruz ama diğer bir yandan da üretim maliyetleri arttığı için, çünkü ham madde olarak yurt dışına bağımlılığımızdan kaynaklanıyor bu da. E, o açıdan da bir e, negatif bir etkisi oluyor. Diğer bir yandan faiz oranlarını şimdi e, siz de anlattığınız kredi faizlerine yaklaşık iki nokta iki puanlık bir artış olarak yansıdı e, bu değişiklikler. Bunun da yine yatırımları düşürücü bir etkisi var. Hepsini topladığımızda birisi artırıyor gerçi ihracat bacağında ama diğer tarafta yatırımlar kısmında ve tüketim kısmına baktığımızda e, ekonominin daha küçülme meyline girdiğini söyleyebilir miyiz genel olarak?
Söyleyebiliriz. Bir de şimdi şöyle bir şey var Meltem Hanım, aslında önemli bir noktaya e, vurgu yaptınız. Şunu hatırlatalım. Kurun yükselmesi ve bunun kontrolsüz yaşanması başka bir şey. Kurun yükselmesi ama belli bir düzeyde istikrara kavuşması başka bir şey. Biz birincisini yaşıyoruz. Henüz istikrara kavuşmadı. Halen gerçek talep güçlü. Merkez Bankası'nın faiz artışından sonra yurt içi yerleşikler altı milyar dolar daha döviz mevduatı almış. Bu ne demek? Vatandaş kurdaki yükselişin geçici olduğunu düşünmüyor. Kurdaki yükselişin kalıcı olduğunu düşünüyor. Ki halen döviz mevduatına yöneliyor. Bu önemli. Haliyle de istikrar olmadığı için kurda şu an kurun, yani T L'nin değer kaybetmiş olması ihracatımıza çok yaramıyor. Artı bu bir göreli olay. Bizim para birimimiz değer kaybettiği gibi diğer gelişmekte olan ülkelerin, yani aynı pazarda rekabet ettiğimiz gelişmekte olan ülke para birimleri de değer kaybetti.
Evet.
Haliyle bize çok ciddi bir böyle e, rekabet avantajı sağlamadı son dönemdeki değer kaybı, T L'deki değer kaybı.
E, şimdi siz de bahsettiniz, bu sene iki beş sekiz yılı olacak dediniz. Büyüme anlamında iki, e, cari açık anlamında beş ve enflasyon bazında da yüzde sekizlik bir yükseliş bekliyorsunuz, e, seviye bekliyorsunuz. Şimdi baktığımızda geçtiğimiz seneye hedeflemelerde hem enflasyon hedeflemesinde hem de büyüme hedeflerini hep ıskaladık. Hiçbir zaman bunları tutturamadık ama hep tutturduğumuz bir hedef vardı. O da bütçe hedefimizdi.
Hı hı.
E, devletin bütçesi. Şimdi onunla ilgili bir haberimiz var isterseniz. E, bir onu e, konuşalım. Daha sonra tekrar faiz oranlarına sizinle geri dönelim. Evet sevgili izleyiciler, hazinenin mahalli idarelerden olan alacaklarının büyük bölümünü büyükşehir belediyeleri ve onlara ait şirketlerin borçları oluşturuyor. Toplamda yirmi milyar lira olan bu listede belediyelerin borcuysa on üç milyar liranın üzerinde.
Borçlu belediyelerin başında Kocaeli Büyükşehir Belediyesi geliyor. Belediyenin iki buçuk milyar lirası vadesi geçmiş olmak üzere toplam beş nokta yedi milyar lira borcu bulunuyor. Kocaeli Belediyesi'ne ait bu borçla iki buçuk milyar dolara ihale edilen Yavuz Sultan Selim Köprüsü gibi iki tane köprü yapılabiliyor. İkinci sıradaysa bir nokta üç milyar lirayla Ankara Büyükşehir Belediyesi geliyor. Ayrıca Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin şirketleri EGO Genel Müdürlüğü altı yüz üç milyon, ASKİ ise doksan beş milyon liralık borçla listede yer alıyor.
Evet, hazine borçlarının yüzde ellisinden fazlasını belediyeler oluşturuyor. Şimdi telefon hattımızda Doktor Gürkan Ateş var. Kendisi hem ekonomist hem de eski hazine müsteşarlığı yöneticisi. Gürkan Bey, hoş geldiniz efendim Paranın Nabzı'na.
Hoş bulduk efendim, hoş bulduk.
Şimdi haberimizde de izledik. E, hazinenin borçlarının, e, borçlarının yüzde ellisini yaklaşık olarak belediyeler oluşturuyor. Hatta yüzde ellisinden fazlasını oluşturuyor.
yüzde altmış beş civarında. Hı hı.
Evet, yüzde altmış beşini oluşturuyor. Şimdi e, bunlara baktığımızda, detaylarını incelediğimizde Kocaeli Belediyesi'nin e, ve Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin ilk sırada, ilk iki sırayı aldığını görüyoruz bunlarda.
Evet.
Şimdi ben ilk başta bu sistemi isterseniz aktaralım izleyicilerimize. E, bu hazine, hazinenin belediyelere borç vermesi sistemi nasıldır?
Tabii.
E, ne kadarlık borç verme, neye göre borç veriliyor? Proje bazında mı ya da neden borç veriyor? Bunları sizinle konuşalım ve ödenmeyen bu borçlar üzerinden faiz işletiliyor mu? Bize bunları aktarabilir misiniz?
Tabii. Şimdi öncelikle e, biliyorsunuz belediyelerin e, bir şekilde hizmetlerini devam ettirebilmeleri için e, geliri yetmiyor. Geliri yetmediği zaman e, bunu aradaki fark olarak dışarıdan, e, yurt içinden, yurt, e, yurt dışından daha doğrusu, yurt için biz bunu kapsam içine almıyoruz. Yurt dışındaki e, piyasalardan borçlanması gerekiyor. Borçlandığı takdirde tabii ki yurt dışı piyasalar şöyle bir şey. Yani siz belediyeyi tanımadığı için, buradaki karşıdaki e, kuruluş belediyeyi tanımadığı için hazinenin bu anlamda da bir aracılık yapması gerekiyor. Hazine e, iki türlü aracılık yapıyor. Birisi e, e, hazine garantili dış borç e, şeklinde, yani bir, bir yerde bir şekilde garanti veriyor. Diğer yöntem ise ikrazen dediğimiz, yani borç kendisi alıyor ve o borçlu kuruluşa bunu devrediyor. Şimdi buradaki projenin, e, sizin e, borçlanacağınız projenin yalnız burada verimli olması gerekiyor. Yani bu verimliliği değerlendirecek olan da tabii ki Hazine Müsteşarlığı. Bunu onay veren de ilgili bakandır.
Evet.
E, yani sonuçta e, bu zaten kanunda da yazar, Mali İdareler Kanunu'nda da yazar. Burada belediyenin borçlanabilmesi için verimli, yani diğer bir de işte yüksek standartlara sahip teknoloji, işte altyapı yatırımları gibi e, bir takım e, kıstaslar vardır. Bu kıstaslara göre e, belediye gerçekleştirmek istediği projeyi e, işte Hazine Müsteşarlığı'na sunar. Hazine Müsteşarlığı da buna okey verdiği takdirde yurt dışı e, kaynaklardan bunu borçlanır.
Evet.
Fakat tabii gelirleri, e, belediyelerin gelirleri yeterli olmadığı için bazen bu, bazı durumlarda bazı e, bu geri ödemelerde aksama oluyor.
Ve e, hazine üzerinde kalıyor. Biz hazine üzerinde kaldığı takdirde bu rakamlar e, vadesi geçmiş alacaklar üzerinde biz bunu görüyoruz. Şimdi mesela bakıyorum ben vadesi geçmiş alacakları şu anda bakıyorum. E, dört nokta sekiz milyar T L'si e, on üç mil, on üç nokta bir milyar T L toplam borcu var mali idarelerin iki bin on üç itibariyle. dört nokta sekiz milyar T L'si bunun ödenmeyen borçları, yani vadesi geçen borçlar. Bu vadesi geçtiği takdirde bu borçların şöyle bir şey yapılabiliyor. E, iki bin beş senesinde bir uzlaşma komisyonu kuruldu ve uzlaşma komisyonu sonuçta e, mahsuben, e, bazı gelirleri mahsuben bu rakamları, borçlu olan rakamları e, bir şekilde e, gelirlerinden mahsup etti. Şimdi hı hı. bu rakamlar e, eğer siz vadesinde ödeyemiyorsanız belli faizler karşılığında e, masaya oturabilirsiniz hazineyle veya e, otomatikman zaten bu kanunda da vardır. E, sonuçta gelirlerinden e, hem vergi gelirlerinden, biliyorsunuz belediyelerin gelirleri iki kısımdır. Hem kendi gelirleri, emlak vergisi, harçlar vesaire bunlar gibi vergilerdir. Bir de vergi gelirlerinden aktarılan, e, bütçeden aktarılan paylar vardır. Şimdi,
Merkezi yönetim bütçesinden aktarılan paylar değil mi bir diğeri de?
Aynen, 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 aynen. Şimdi e, burada büyükşehir belediyelerin e, ve e, normal belediyelerin, yani Büyükşehir Belediyesi içindeki belediyelerin e, bu şekilde borç alabilmesi tabii ki belli bir limiti vardır. Şimdi tam olarak emin olmamakla birlikte normal belediyeler, Büyükşehir Belediye Belediyesi haricindeki belediyeler geçen yani geçmiş yıldaki gerçekleşen geliri kadar borçlanabileceği. Büyükşehir belediyeleri için bu biraz daha genişletiliyor. Üç buçuk katı kadar olması gerekiyor. Tam olarak emin değilim yalnız Meltem Hanım.
Bu yüzden o zaman belediyelerin herhalde Büyükşehir Belediyesi olması çabası bundan da kaynaklanıyor biraz değil mi?
Yani belli bir limit getiriliyor.
Çünkü borç alabilme limiti de artıyor aynı zamanda hazineden.
Tabii. Aynen. Hı. Aynen Meltem Hanım. Yani buradaki bütün e, şey e, hikaye esasında gelirle ilgili.
Evet.
Gelir çünkü e, sonuçta Büyükşehir Belediyesi olduğu takdirde hem geliri artıyor hem borçlanma imkanı artıyor. Bu anlamda da
Gürkan Bey, burada kısa bir isterseniz e, özet yapalım. E, belediyelerin gelirleri birkaç kalemden oluşuyor dedik.
tabii.
Bir vergilerden bahsettiniz. Emlak vergisi, e, çevre vergisi ve çöp vergisi, bunlar da zannediyorum gelirleri arasında dahil ediliyor.
Doğru. Hepsi.
Diğer bir yandan merkezi yönetim bütçesinden aldıkları bir pay söz konusu belediyelerin.
Hepsi.
E, ama bunun yanında vermek istedikleri hizmet metro gibi ya da e, parklar, bahçeler bunlar gibi eğer gelirleri tarafından karşılanamıyorsa dış finansman yöntemine gidiyorlar.
Tabii.
Bu da iki şekilde oluyor. Bunu ya yurt dışından alabiliyorlar hazine e, desteğiyle diyelim e, ya da doğrudan hazineden temin edebiliyorlar. Kısaca böyle özetleyebiliriz değil mi genel durumu, gelir ve giderlerini, bütçesini?
Aynen böyle. Harika. Ee, yani e, burada belediyeler e, esasında hazineden temin etmekten daha ziyade ikrazen diyoruz. Yani esasen hazine bir şekilde borçlanıyor, araya giriyor ve o borcu e, transfer ediyor.
Hı hı.
Belediyelere transfer ediyor ama hazine diyebiliriz. Aynen böyle çalışıyor sistem.
E, şimdi peki bu ödenmeyen vadesi geçmiş borçları az önce siz de dile getirdiniz. E, on üç nokta bir milyar T L'nin yaklaşık beş milyarı, yani yüzde ellisine yakın bir kısmı e, vadesi geçmiş bir borç. Şimdi bunu, bu borçlar ödenmezse ve dediniz ki bir kısmı da gelirlerinden mahsup ediliyor.
Aynen.
Belediyenin vergileri de eğer bunları karşılamaya yeterli değilse ne oluyor? Bu yükü hazine sürekli sırtında bir yük olarak taşıyor mu?
Ee, bunu kaps- şimdi şöyle, esasında buradaki en büyük kısmı, e, esasında haberin başında da e, bahsettiniz. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin iki buçuk e, milyar T L'si e, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin borcu olarak gözüküyor.
Evet.
Bu da esasında e, bu belediyenin e, Yuvacık Barajı'ndan kaynaklanan, Yuvacık Barajı vardır orada. Yuvacık Barajı'ndan kaynaklanan bir borcu esasında bu. Yani onlar e, geçmişte şöyle bir anlaşma yapmışlardı benim bildiğim kadarıyla. Japon, e, bu yüklenici Japon bir şirket idi. Bu Japon şirket belli bir e, miktar e, su sat, satma taahhüdüne girişti. Yani bir şekilde hazine esasında garanti verdi. Bunu gerçekleştiremeyince de bunu hazine ödemek zorunda kaldı.
Hı hı.
Şimdi bu rakamı, ödeyemediği rakamı bir şekilde yapılandırılıyor. Yani bunu bana diyor kısım kısım öde diyor. Tabii ki daha düşük faizden.
Evet.
Tabii ki e, bunu bir şekilde ödeyebilecekleri e, nasıl söyleyeyim ben size e, tutarla ancak yapılabiliyor. Yani bu gerçekleşmiş e, rakamlara bakarak gelecekte ne kadar ödeyebileceğini tahmin ederek, projekte ederek alınmaya çalışıyor. E, tabii ki
Ama bu sonuçta bizim paralarımızla yapılan bir şey değil mi? Çünkü hazine de, hazinenin gelirleri de e, tahvillerden, bonolardan, yani bizim satın almış olduğumuz e, bu enstrüman, enstrümanlardan gelen paralardan oluşuyor. E, bunları bir şekilde biz finanse ediyoruz diyebilir miyiz?
e, her şeyi biz finanse ediyoruz esasında. Vergilerimizden, her şey bizim vergilerimiz oluyor.
Doğru, vergi, evet.
Önemli olan şu Meltem Hanım burada. Yani bu projelerin yapılması gerekir. Yani sosyal bir devlet bunları mutlaka yapması gerekir. Ama önemli olan doğru projeleri doğru bir şekilde seçmek ve doğru bir şekilde finansmanını bulmaktır.
Evet.
Yani buradaki hikaye esasında niye biz ödüyoruz değil, niçin bu proje battı diye bakmak gerekiyor esasında.
Evet, gelir yaratıcı doğru projelere yatırım yapılması konusunda belediyelere be-, belki de bir ders e, veril, yani e, konuşulması gerekiyor diyebiliriz, değil mi?
Projenin aynen, aynen, aynen. Yani o anlamda çok ciddi bir şekilde e, hani borç alınacak ise zaten belli kısıtlamalar yapılıyor.
Hı hı.
Yani o kadar da kolay alamıyorlar ama yine de siz eğer belli bir noktada e, eğer gelir yaratamıyorsanız veya o projeyi devam ettiremiyorsanız e, belli bir noktadan sonra tabii ki yük hazinenin üzerine kalıyor. Yani sonuçta devletin üzerine kalıyor. Hadi öyle diyeyim ben size. Ya bu noktada da siz bitmeyen bir proje için e, gereksiz bir şekilde masrafı, masrafına katlanmak zorunda kalıyorsunuz.
Devletin üzerine kalıyor. Evet. Para harcanmış. Evet. Peki Doktor Gürkan Ateş, çok teşekkür ediyoruz. Bizi hem bu konuda aydınlattınız hem de detaylı bilgiler verdiniz. Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Evet Erkin Bey, izledik. Evet. Ee, hazinenin de borçları bir yandan artıyor. Tıpkı bizde bireysel kredilerde olduğu gibi hazine de yine belediyeye verdiği borçları yeniden yapılandırmaya gidiyor. Ödenmeyen borçlarda buradan bunu da çıkartabiliriz aynı şekilde.
Çıkartabiliriz ve Gürkan Bey'in verdiği önemli mesaj var. Belediyelerin doğru projelere, gerçek anlamda fayda bizlere faydası yüksek olabilecek ve geri ödeme potansiyeli yüksek, verimliliği yüksek diyoruz. Projelere yatırım yapması şart. Aksi halde böylesine e, güçlü va- vadesi geçmiş borçlar ortaya çıkıyor belediyelerin hazır.
Evet. Detaylı analizlerin yapılması lazım. Türkiye'nin bence zaten en zayıf olduğu nokta bu. Yani proje analizi, e, proje verimliliği, planlaması, bu tip konularda aslında e, paranın da daha verimli olarak kullanılması için bunlara bizim ağırlık vermemiz gerekiyor. Daha uzun vadede çalışmaya alışkın olmamız gerekiyor. Öyle değil mi?
Kesinlikle öyle. Fizibilite yapmak, yani bir projeyi alıp masaya yatırmak, o projenin gelirleri nedir? üç yıl, beş yıl, o projenin giderleri nedir? üç yıl, beş yıl. E, o projenin hayata geçirilmesi için bir defaya mahsus başta yapılacak yatırımlar. Bunların çok iyi çalışılması lazım. Ve bunların mümkün mertebe objektif bir şekilde yapılması lazım.
Evet.
Ki buradan o proje hakikaten e, diğer projeleri, yani oraya parayı koymasaydınız da başka bir yere koysaydınız daha fazla getiri sağlayabilir miydiniz? Biz buna alternatif mali, e, alternatif getiri analizi diyoruz. Yani bir, bir tasarrufunuz varsa siz bir seçim yapıyorsunuz. Eğer hisse senedine koyacaksanız ne kadar getiri beklentisiyle koyuyorsunuz? Mevduata koy. Ona göre yatırımcının risk profiline göre bir karar vermesi gerekiyor. Aynı şey reel sektör yatırımları için de geçerli.
Evet, A projesine mi yoksa B projesine mi yatırım yapılmalı? Bunun e, analizi için de tabii e, detaylı yine bir, bir çalışma yapılması lazım. E, şimdi bir de isterseniz en son olarak mevduat faizlerine de sizinle bakalım. Kredi faizlerine baktık, yaklaşık iki nokta iki puanlık bir yükseliş olduğunu izledik faizlerde. Mevduata bu nasıl yansıyor? Ee, yine ben rejideki arkadaşlarımdan rica edebilir miyim? E, faizlerle ilgili öbür grafiğimiz de ekrana gelirse bunu da bir değerlendirelim. Kredi faizlerinin yanı sıra mevduat faizlerindeki son durumda şimdi geldi ekranlarımıza.
Gene burada da bakmamız gereken yirmi dört Ocak ile yirmi sekiz Şubat, yani ikinci kolon, ilk kolonlar, üçüncü en son en sağdaki kolon. Burada görülen şu, mevduat faizlerinde de kabaca vadeye göre tabii ki değişiyor ama Merkez Bankası'nın faiz arttırımından sonra çok belirgin bir artış var. En alttaki sıraya bakalım. Toplam dediğimiz, yani bankacılık sistemindeki bütün mevduatların ağırlıklı ortalaması dediğimiz yüzde yedi nokta dokuzdan on nokta on beşe, yani kabaca iki nokta yirmi beş puan, iki nokta yirmi beş puanlık bir yükseliş var. Kredi faizlerindeki yükselişe paralel. Şimdi bankacılık sektörünün kârı açıklandı.
Hı hı.
Beklen, beklenenden kötü geldi. Neden beklenenden kötü geldi? Bir kere biraz önce yayının başında da konuştuk. Hani ekonomi önümüzdeki aylarda biraz daha bozulacak. Neden bozulacak? Çünkü kredi talebinde düşüş var. Faizler arttığı için vatandaş daha az, yatırımcı daha az kredi talep ediyor. Haliyle de bankalar zorlanıyor. Bu bir. İkincisi bono faizlerindeki yükseliş. Bankalar bono portföyü taşıdıkları için faizlerdeki yükselişten de kaybediyorlar.
Kaybediyorlar.
Haliyle de bankacılık sektörü. Dolayısıyla da Borsa İstanbul. Ben buraya da bağlamak istiyorum. Borsa İstanbul'un lokomotif sektörü bankacılık sektörü.
Kesinlikle öyle. Şimdi hepimiz diyoruz ya, bankacılık için çok fazla e, gelir elde ediyorlar. Her işlemden bir maliyet çıkartıyorlar diyoruz ama diğer bir yandan da bakıldığında ekonominin sağlıklı işlemesi için bankalar gerçekten çok önemli. Sizin dediğiniz gibi aynen Borsa İstanbul'da bir kere önemli bir e, kısmını tutuyorlar. Yani ilk e, yüze baktığımızda zaten bankaların ilk on içerisinde yer aldığını görüyoruz büyüklük anlamında.
Evet.
E, diğer bir yandan da e, genel ekonominin işlemesi için kredi alınıp verilmesi e, kapsamında da ekonomiyi besleyen can damarlarından diyebilir miyiz?
Öyle yani bütün dünyada, bütün dünyada böyle, Türkiye'de de böyle ama Türkiye'de daha potansiyeli var. Yani bankacılık sektörünün büyüme potansiyeli var. Onu da e, bir sonraki hafta bir grafikle aslında değerlendirebiliriz ama Türkiye'nin toplam kredi hacmi ekonomiye oranlarsak eğer dünya standartlarının altında. Yani bankacılık evet. sektörünün daha önü açık ve Türkiye'ye bence yabancı yatırımcının bankacılık ve finans sektörüne yönelik ilgisi önümüzdeki dönemde devam edecektir. Ama tek bir şartla. Hep ne diyoruz? Fincancının katırlarını ürkütmememiz lazım. Yani içeride ki bu siyasi tansiyon, hipertansiyon hatta böylesine devam ederse yabancı yatırımcı Türkiye'yi kolay kolay tercih etmez.
Kaçar. Evet.
Hatta içerideki yatırımını da çıkartır.
Peki Tacirler Yatırım Koordinatörü Erkin Şahinöz, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyiciler, şimdi kısa bir reklam arası, ardından Paranın Nabzı devam edecek.